Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Evet, tekrar hoş geldiniz.
Biz tatlı yiyin.
İşte
Dedik hazır almaya ne gerek var? Dedik kendimiz yapalım. Dedik ne yapsak?
donut yapalım.
Donut yapalım. Aklı adıma gelmedi. Adı aklıma gelmedi bir an. <clears throat> Ve bugünkü konuşacağımız konu hafta sonu başımıza gelenler, yapmak isteyip de yapamadığımız şeyler.
Evet. Evet, şimdi resmen şey olduk. Ee, hayal ettiğimiz versus aslında olan olduk yani.
Aynen.
Öyle bir hafta sonu geçirdik.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu
Bunları nasıl yaptık?
ne çilelerle yaptık, ne badireler atlattık.
<laughs> Birkaç arkadaşımız tekrar tatlı videosu gelsin demişti.
Aynen.
Biz de tatlı severiz dedik. Niye tatlı yiyip tatlı konuşmayalım? Ama e,
Ben fazla sevmem.
ben severim.
Dedik hazır almaya gerek yok. Kendimiz yapalım. Dedik ne yapsak diye bir düşündük böyle. Dedik
Donut yapalım.
donut yapalım.
Evet, çünkü neden yapmayalım ki?
Yani.
Baksanıza çok tatlılar.
Evet, minnoş minnoş minnoşlar. Tık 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 tık.
Evet, o zaman hadi yiyelim.
Hadi başlayalım.
Bir de burada saleplerimiz var.
Aynen.
Çünkü ben hastayım, o yüzden salep içiyoruz. Hadi yiyeceğim.
İçiyoruz. Ben bu şu arkadaştan başlayacağım. Allah.
Aslında ben şunu yemek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti.
Tamam.
Evet, bunlar e, çikolatalı. Şöyle göstereyim. Hah, ne, konuşalım. Şimdi.
Bizim hafta sonu için planımız vardı. Planımız da şuydu. <clears throat> Bu aralar biraz fazla yoğunuz. Gerek okul olsun, gerek başka işlerimiz de var. Onlardan dolayı bazen e, takılıyor öyle. Hafta içinde böyle video çekecek vakit bulamıyoruz. Cumartesi pazar günü de annemler evde yoktu, bir yere gittiler.
Yani yok değil, şu an hala yoklar yani.
Dedik yani dedik niye birkaç tane video çekip de kenarda doyum, dur depolamayalım da insanlar, takipçilerimiz, bizi seven insanlar bizden video beklemesin, beklesinler, videosuz kalmasınlar dedik.
Pazar akşamı.
Ya aklımızda böyle bir üç dört tane video çekip bir kenara koyup aynen.
Depolamak vardı. Ama gelin görün ki şöyle bir şey oldu. Ben işte bu saçımı kestirdiğim günden beri e, birkaç kere saçımı falan yıkayıp dışarı çıkmak durumunda kaldım. Ben de sinüzit var. Ben saçımı yıkayıp dışarı çıktığım zaman üşütük oluyorum.
Her şey yapalım dedik. Anlatayım, günü anlatıyorum. Cumartesi günü kalktık. Ben geç kalktım değil mi? Geç uyudum günde o. Cumartesi.
Hı hı. Dün işte. Ben kızlar buluşmaya gittim.
He, Allah'ım arkadaşlarla buluşmaya gitti. Ben de dörtte mi uyumuştum. on gibi falan kalktım. Saat üçe kadar boş boş evin içinde dolandım. Hiçbir şey yapmadım. Ablam geldi, dedik video çekelim falan. Hastayım hastayım oldu böyle. Dedik bir şeyler yiyelim. Yedik, video çekelim. Birazdan çekeriz. <laughs> Çekelim, birazdan çekeriz.
Ama asla kalkamıyoruz çünkü öyle bir ağırlık var ki.
Evet.
Hani bir de o gün arkadaşımı sırtıma aldım. Yani lise anılarımızı canlandıralım dedik. Lisedeyken çok sırtıma binerlerdi. <laughs> Nasıl bir tabir oldu?
Onu yeme kızım o. Ya o yiyecek değil ya. Ne yapıyorsun sen? Mırmır. Pişt, bırak lan oğlum.
Lise anılarını canlandıralım dedik. Sırtıma atladı. Dedi ben benim de dedi, sırtına çıkmak istiyor canım birinin dedi. Tamam dedim, gel ben seni alırım. Allah'ım o an aldım, hafif zaten. Çok hafiftir Sema. İncecik bir kız. Ama eve geldim, kollarım nasıl ağrıyor Kutay dedim. Kutay kollarım ağrıyor. Hani neden kolum ağrır benim diyorum. Hadi bacağım varsa yürüdüm tamam. Ama niye kolum ağrır? Ha dedim ben Sema'yı taşıdım bugün. Ha dedi iyi. <laughs> Onu mu yiyeceğim?
Yok, şunu alırım. Ya bunu almayacağım. Ya mavi alacağım.
O yüzden e, ben çok halsizdim. Boğazlarım falan da şişti onun üzerine zaten.
Onun üstüne bir de bizim arkadaşımız geldi.
Akşam üzeri.
Akşam üzeri. O da geldi, şey tepki çekmeyi planlıyorduk bir iki tane. Kenarda kalsın diye. O da geldi. O hasta. Dedik bir başladı makara muhabbet. O çay demledik. Nargile açtık. Nargile yaptık. Konu konuyu açtı. beş altı saatte de onunla oturduk böyle. Saat birde bin falan gitti o da. Muhabbet sohbet ede ede. Öyle cumartesi günü gitti.
E, biz de sonra o gittikten sonra, Emirhan gittikten sonra bizde de konu konuyu açmaya devam etti.
Biz de dörtlüydük ben. Bir daha dörtte, dört gibi de
Dört buçuktu hatta. Dört buçuğa gel, dört yirmi geçiyordu. Salondan kalktık, odaya gittik. Dört buçuk gibi de uyumuşuzdur. E tabi gece dört buçukta yatınca sabah da
erken kalkamıyorsun. Ya işte ablam kalkmış ama ben iki gün üst üste geç uyuyup erken kalkınca yine tam böyle uyku bozulunca ben bir kalktım on iki.
ben de o sırada Kutay'ın fotoğraf hesabı var bir tane.
Onları takip edebilirsiniz. Bak buraya koyuyorum. Ding.
Fotoğraf çekmeyi çok seviyor Kutay. Ben de severim. O yüzden orada böyle çektiği fotoğrafları falan paylaşıyoruz. Bazen benim çektiklerimi paylaşıyoruz. Eğer fotoğrafa ilgi duyuyorsanız, hoşunuza gidiyorsa takip edebilirsiniz. Hem de destek olmak isterseniz. Ben de ona, bana diyor ki abla diyor kanalda diyor, Ayşe kanal diyorum.
Kanal.
Şey, hesabı diyor kimse takip etmiyor diyor.
<laughs> Sayfayı.
Ama hani hiçbir şey de yaptığı yok. Sadece fotoğrafları paylaşıyor. Hani ne bir etiket var,
Armut piş ağzıma düş.
Hani ne bir insanlara söyleyeyim takip etsinler yok. Ben de oturdum. Fotoğrafların altında birkaç tane böyle bir bazılarının etiket yaptım fotoğrafla ilgili falan. Sonra Kutay kalktı.
Ben kalktım. Kahvaltı mahvaltı yaptık. Saat kaçta kahvaltı bitti? üç gibi kahvaltı bitti neredeyse.
Ama işte iki, iki buçuk falan kahvaltı.
iki, iki buçuk gibi kahvaltı bitti. Çekim yapalım diyoruz. Hmm. Tepki çekmek için sıkıntı yok. Tepki her zaman çekebiliriz. Ama mukbang yapacağımız zaman malzeme almamız gerekiyor. Çünkü evde her şey olmuyor. Ya, ablam bakkala gittim ben ekmek almaya. Ablam dedi ki şey bak e, markete gitsene dedi. Alırsın dedi. Dedim, bir şey olmaz dedim ya, biraz da alırız dedim. E, bir kahvaltı yapayım dedim.
Sonra dedi kahvaltıdan sonra dedi çıkar gider alırız dedi.
Ama biz neyi unutmuşuz? Saat beşte e, bakkalların. Senin derdin ne bugün ya? Ya unuttuğumuz bir nokta vardı. beş
De marketler falan kapanıyor ya.
kapanıyor. Baba biz bir baktık saat beşi geçiyor, market kapanmış. Bakkal da kapanmış.
beş kırk.
Dedik internetten sipariş verelim. İşte serüven orada başladı. Hasta ettiler beni. Yemin ederim krize girdim. Kafamı duvarlara vuracaktım böyle.
Çok güzel olmuş böyle yumuşacıklar. Aynı şey gibi. Ne gibi? Bizim lokma var ya. Lokmanın şerbetsiz çikolatalı hali gibi işte bir şey. Güzel olmuş.
Bir sürü alışveriş sitesine girdik. Market sitesine yani. Dışarıdan.
Aklınıza gelebilecek.
Hepsine girdik.
Hepsini denedik.
Abi bir tanesinde de mi kurye olmaz? Ya bir tanesi, hele bir tanesi var ya, hasta etti beni, bir doğrulama kodu verecek diye var ya. Böyle var damarlarım çıktı, kafamı kopartasım geldi yerinden yani. Baba giriyorum doğru kod, doğrulama kodunu göndermiyor. Giriyorum bir daha dönüyorum, kart bilgilerimi on, onlarca kez girdim neredeyse yani.
Ye ye.
Siparişi veremedik. Artık pes ettik yani. Bazı yerlerde böyle otuz liralık, on beş liralık, otuz liralık alışveriş yapıyorsun. Adam sana diyor ki baba kırk lira. kırk liralık alışveriş yap da ben sana göndereyim.
Yani altmış lira alışveriş limiti var. Kimisi yirmi beş istiyor.
Kimisi otuz istiyor falan. İhtiyacım olanı alamıyorum. Sonra ihtiyacım olanın, ihtiyacım olanın dışına çıkmak zorunda kalıyorum. Tamam hadi ona da neyse, belki bir iki peynir meynir arada sıkıştırırız dedik. Alırız. Yok baba yok yani bugün hiçbir şekilde dışarıdan bir şey alamadık. He aldık. Yemek söyledik artık yani açlıktan öleceğiz, evde de bir şey kalmadı. Yemek söyledik yani bizim planımız yemeği yiyip yani mukbang'ı hem akşam yemeği olarak yiyip hem de video çekim amaçlı şey yapalım dedik.
Bir de hani
Ama gel gör ya.
bir taşla iki tuş, iki kuş vuralım istedik.
İki tuş.
Ama tabii öyle olunca malzemeler gelmeyince yemek yapamadık. Yemek yapamayınca da mecburen sipariş vermek zorunda kaldık.
Böyleydi. Şimdi oturduk. Tatlı yiyoruz.
Tatlı yiyoruz.
Yani böyleydi. Bugün biraz, bu iki gündür biraz şey yoğun geçti. Şimdi bu hafta da bayağı bir yoğun geçecekmiş gibi geliyor bana. Çünkü ekstra sınavlar mınavlar çıktı böyle. Böyle yapacak böyle okul hep bize böyle bir koyacak şöyle sağdan.
Ben öyle geçen hafta hiç derslerimi dinleyemedim. Bizim okulun kariyer günleri vardı. O yüzden işte böyle otellerin hani yetkili kişileriyle falan görüştürdüler bizi sağ olsunlar. Öyle olunca hep ders saatlerine denk geldi. Onlara girmek için derslere giremedim ben de. O yüzden bu hafta benim de oturup geçen hafta izleyemediğim derslerimi izlemem gerekiyor.
O.
Allah'ım salep dünyadaki en güzel şeylerden biri olabilir.
Bak ben yine çok tatlıydım. Gece uyuyamayacağız. Evin içinde bir saat bir sola koşacağız. Fıçık fıçık fıçık.
Mırmırla koşuştururuz. <laughs>
Hmm.
Ama çok güzel olmuş. Bence bayağı başarılı olmuş.
Hakkıdır, siz de yapın. Siz de yapıp Instagram'dan bize etiketleyerek paylaşmayı unutmayın. <laughs> Kalbi sizin için yaptık. Ay daha yiyemiyorum. Çok tatlı geldi. Abi zeytin gönderin bunu.
<laughs> Bir tane, bir tane.
Dur yerim ama su içmem lazım.
Bana da getirsene bir bardak su.
Yandı çünkü, anladın mı?
Ne oldu?
Evde su da bitti neredeyse. Çok az kaldı.
Psst. İşte evde annemler olmayınca böyle oluyoruz. <laughs>
Annem böyle para olmuyor evde, anladın mı? Kızıma.
Thank you canım.
Allah. Evet. Bu kadar. Bu bu.
Tatlı konusunda fazla başarılı olmadığımızı bence hepimiz biliyoruz. Bizim işimiz yemekle.
Yani yani bu tatlı konusunda hele ben bitik bir insanım yani.
Ağır geliyor ya tatlı.
Yiyemiyorum, ağır geliyor benim. <clears throat> O buradan böyle yakıyor aşağıya tatlı yiyince böyle.
Ama bence şu kalbi de yiyebiliriz.
Aynen o kalbi de yiyelim. Göm. Aa, kırma kalbimi.
Hadi tut beraber şöyle.
Aa, aga be.
Bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben.
Biri sensin biri ben.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz hmm, daha fazla hayvan gibi yediğimiz videoları görmek istiyorsanız
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı.
<laughs> unutmayın lütfen.
Eğer takip etmek isterseniz Instagram adreslerimizi de şöyle şöyle bırakırız.
Şöyle şöyle. Sen şöyle kısa biraz söyle şöyle şöyle. Hmm, fotoğraf hesabımı da bırakacağım.
Oradan da.
Onu takip etmeyi unutmayın. Fotoğraf çekiyoruz, paylaşıyoruz. Genellikle ben çıkıp paylaşıyorum. Onlar hiçbir şey yapmıyor. iki üç tane, bir tane fotoğrafı var, laf yapıyor ya. Bir tane ya. Bir tane senin, bir tane Demirhan'ın fotoğrafı var orada. O da üzülmesinler diye koydum.
O zaman hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Şimdi mavi falan olmuş mu?
Yok, kahverengi şu an.
Ha.
Rengi?
Sende mavilik de var.
Bakayım bir daha yap. Yok, sende mavilik yok.
Sen sabah çok çık mavi çikolata yedin.
Mavi sana yakışır.
İstersen sana bulabilirim. En güzel maviden.
Pırıl pırıl saçla neydi?
Yok. Kıvır kıvır hoş bir tarz.
Kıvır saçları saç.
Aklımdan kalanları çizeyim.
Ben izledim. Oo! Salep.
Vah.
Çay elinden öteye gidelim yalli yalli gidelim yalli yalli gidelim yalli.
Yerli yerli gidelim yerli yerli gidelim yerli. Sırtımdaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım.
Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
O gecenin yarısı evde bağırıyorsa.
Boş ver.
Şükran abla ya birazdan vuracak.
Selamlar. Selamlar. Hoşça kalın, esenle kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Oo, çok güzel söyledim sonunu. Bak.